Buralardan değil hünkârım. Adı Leo. Kırımlı. Matrakçıyla çarşıda tanışmışlar, ahbap olmuşlar. İlaveten tüccarmış da.
Sanat erbabı kişinin ticaretinden ne olur? Fena olur.
Kiliselere ikonalar çizmekte pek maharetliymiş. Müsaade buyurursanız tahsis ettiğiniz sarayın duvarlarına birkaç resim çizdirmek niyetindeyim.
O saray senin Pargalı, dilediğini yaptır. Lakin resimlerini itinalı seç ki Zembilli Hoca'nın uykuları kaçmasın.
Zembilli hocamızın gözleri o kadar keskin midir hünkârım?
Kendi görmese de görenleri dinler Pargalı.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Müsaadenizle.
İbrahim Paşa, bugün sizin sarayı gördüm. Çok güzel. İnşallah mutlu olursunuz orada.
Sağ ol.
Ben de burada mutlu olacağım inşallah. Sayende.
Vezir-i azamlığınız kutlu olsun İbrahim Paşa.
Bu nazik ziyaretinizden dolayı teşekkür ederim Elçi Moçenigo.
Ayrıca duydum ki hanedanın Zarif Sultanı Hatice Sultan'la evleniyormuşsunuz. Kutlarım. Piri Mehmet Paşa ile münasebetlerimiz zaman zaman sıkıntılı olmuştur. Dünyayı anlama ve yorumlamada farklılıklarımız vardı.
Piri Mehmet Paşa çok değerli bir devlet adamıdır. Devleti Aliye'ye üstün hizmetleri olmuştur. Kendisinin şükranla ve hürmetle anılmasını isterim. Elçi Moçenigo, benim Venedik'le olan dostane münasebetim artarak devam edecek. Endişelenmeyin. Lakin size bazı sorular sormak istiyorum.
Buyurun Paşa Hazretleri.
Vatikan Katolik Kilisesi Alman Luther'in yaydığı din hakkında ne yapacak? Kilisenin mevcudiyeti sorgulanıyor.
Bu bilginin sizde olması çok enteresan. <laughs> Doğrusu çok şaşırttınız beni.
Şaşırmayın. Hepimiz aynı dünyanın fertleriyiz. Luther, kiliseyi madden ve manen zayıflatacak.
Papa Luther'i aforoz etti, sürgüne yolladı.
Papa hata etti. Luther geri dönecek. Hem de daha da güçlenerek geri dönecek. Halkın, prenslerin, elektörlerin desteğini alarak dönecek. Kilise halkı soymayı bırakacak. Altın karşılığı günah affedip cennette yer satışı bitecek.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Kafir diyarından ne havadisler var İbrahim Paşa?
Martin Luther'den konuşuyorduk hünkârım. Papaya baş kaldıran, kilisenin cennetten yer satmasına karşı çıkan papaz. Şimdilerde ilaveten kafirin kitabı İncil'i Latinceden Alman diline çeviriyormuş.
Vatikan sırf bu yüzden aforoz etti ya papazı. Kilisenin en önemli gelir kaynağı elinden gitmek üzere. Tabii müsaade etmezler. Luther aforoznamesini kilisenin önünde gözünü kırpmadan yakmış. Kaç kişi biliyor ki Latinceyi? Halkın diline çevirirsen kitabı okuyanlar yeni sorularla gelecek. Kilise soru sevmez, itaat esastır. Kilisenin iktidarı tartışılıyor artık.
Sultanım çok haklılar. Hristiyan alemi Yahudi meselesinden sonra ilk defa bu kadar büyük bir ayrılık içinde. Ancak Vatikan Katolik Kilisesi her zaman güçlü olacaktır.
Elçi söylesin bakalım. Şarlken Worms diyetinde Luther'i ikna edemedi. Şimdi ne yapacak? Almanları ikna edebilecek mi?
Almanlar 5. Karl'ı imparatorlar olarak kabul ederler. Ama Almanların hepsi imparatorlar gibi düşünmüyor.
İbrahim Paşa, elçiyi düğününe davet ettin mi?
Hayır hünkârım.
İbrahim Paşa'nın düğünü olacak. Siz de davetlimişsiniz.
Şeref duyarak geliriz sultanım.
Âlâ. Kafirler ne kadar çok bölünürse devlet-i aliye için o kadar iyi olur. Birlik olamamaları için atalarımız gibi her türlü siyaseti uygulamak lazım gelir.
Luther, Türk'ten evvel efendisi olan şeytanı yenmek, Tanrı'nın kırbacını almak ve Türk'ü tek başına bırakmak gerekir. Türklere savaş açmaktansa ilkin Papa'ya, din adamlarına ve piskoposlara savaş başlatılmalıdır diyormuş.
Gelişmeleri takip et. Papa'ya ve İspanyollara karşı direnebilmesi için Luther'e ve Alman beylerine el altından destek sağla.
Mısır Beylerbeyi Ahmet Paşa Hazretleri.
Hünkârım.
Ne vaziyettesin Ahmet Paşa, ne vakit gidiyorsun Mısır'a?
Hazırlıkları henüz tamamlayabildim hünkârım. Yarın bu vakitler yola revan olacağız inşallah. Hayır duanızı almaya geldim.
Hayırlar olsun Ahmet Paşa. Allah yardımcın olsun. Mısır'ın nizamını gayri senden sorarım. Git ve orada adaletimi tesis et.
Merak buyurmayınız hünkârım. Sizin yüce adaletiniz orada da işleyecek. Hazinemizin de yüzü gülecektir. Yeni iratlar icat edeceğimden şüpheniz olmasın.
Ahmet Paşa, Kadızade Mehmet Efendi'yi bilirsin.
Bilirim.
Kendisi size eşlik edecek. Mısır'ın idaresinde en mühim yardımcınız olacak.
Lüzum yok paşam. Benim kapı halkım var.
Paşa, yeni kanuni düzenlemeler olacağı muhakkak. Mehmet Efendi'nin bu konuda bir hayli faydası olacaktır.
Hünkârım.
Kadızade Efendi hazırlıklarını yap. Ahmet Paşa ile Mısır'a gidiyorsun.
Emriniz başım üstüne hünkârım.
Mehmet Efendi. Söylediklerimi aklından çıkarma. Mısır'da olup biten her şeyin kaydını tutup bana göndereceksin. Bilhassa Ahmet Paşa'nın attığı her adımdan haberim olacak. Gözünü kulağını açık tut. Güvenmediğin, inanmadığın hiçbir şey yapmasına müsaade etme.
Merak etmeyin İbrahim Paşam. Bu makamı bana neden verdiğinizi gayet iyi biliyorum. Her daim Ahmet Paşa'nın ensesinde olacağım. Her şeyi size yazacağım.
Evet. Hayırlı yolculuklar.
Paşam. Enderun'a mı gidiyorsunuz? Bekliyorlar.
Evvela Şehzade Hazretlerini göreceğim, oradan geçeceğim.